Merhabalar ee, arkadaşlar, bugün sizlere E-Devlet sistemi üzerinden mevcut araçlarınıza ait bilgileri nasıl görüntüleyebilirsiniz? Ee, bu araçlara ait M T V borcu ya da sigorta bilgilerinizi, kasko bilgilerinizi, kasko detaylarınızı nasıl görüntüleyebilirsiniz? Ya da H G S borcunuz var mı? Bunu nasıl görebilirsiniz? Muayenenizin son tarihi nedir? Muayene raporunuza nasıl ulaşabilirsiniz? Ee, bunları nasıl yapabileceğinizi anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle E-Devlet sistemine giriş yapmamız gerekiyor. Şuradan Google'a E-Devlet yazdığımızda E-Devlet kapısı sekmesine tıklıyoruz. T C kimlik numaramızı yazıyoruz. Şifremizi yazıyoruz. Bu arada şifre almadıysanız ya da şifrenizi unuttuysanız bunu P T T'ye gitmeden nasıl alabileceğinizi anlatan bir video mevcut. Yukarıdan tıklayarak izleyebilirsiniz. Evet. E-Devlet şifre, E-Devlet sistemine girdikten sonra arkadaşlar şurada arama motoru kısmına merhaba size nasıl yardımcı, yardım edebilirim yazan kısma araçlarım yazıyorsunuz. Hemen çıkıyor zaten. Araçlarım sekmesine tıkladık. Burada sizin aracı, yani sizin sahip olduğunuz, size ait olan araçlarınızın hepsi çıkıyor arkadaşlar. Şuradan işlem kısmı var en sağında. Buraya tıklıyoruz. Buraya tıkladığımızda gördüğünüz üzere araca ait sigorta bilgileri gözüküyor. Ne zaman başladı, ne zaman bitiyor. Hasar bilgilerini yanına tıkladığınızda gözüküyor. Araca ait trafik poliçesi gözüküyor. Hangi sigorta firmasından yaptırdınız hasar bilgileri. Ne zaman başlattınız, ne zaman bitiyor. Bütün hepsi gözüküyor arkadaşlar. Onun haricinde aşağıya indiğimiz zaman motorlu taşıtlar vergisi gözüküyor arkadaşlar. Motorlu taşıtlar vergisi buradan şu sekmeyi seçip öde dediğimizde ödeyebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan internet bankacılığına yönlendiriyor. E-platform P T T olarak kredi kartı bilgilerinizi yazıyorsunuz ve ödeme işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar şurada ceza kısmı var. Bu ceza kısmına tıkladığımızda araca ait ceza bilgileri burada gözüküyor arkadaşlar. Herhangi bir cezanız varsa yine buraya tıklayarak, seçerek ödemesini yapabiliyorsunuz. Bunun haricinde muayene diyoruz arkadaşlar.
Evet, muayeneyi seçtiğimizde e, burada muayene tarihi, ne zaman geçerli olduğu, e, onun haricinde işte nasıl geçti, ne, hangi süreye kadar geçerli. E, onun haricinde eksöz muayene raporunuzu görebiliyorsunuz. Şuradan sonuç raporu diyor, buraya tıklayarak. Ne zamana kadar geçerli olduğunu görebiliyorsunuz. Evet, bunu har-, bunun haricinde geçiş diyor. Geçişe tıkladığımızda burada da karayollarına ait, e, H G S geçiş cezalarınızı görüntüleyebiliyorsunuz. Buradan geçiş bilgileri, ihlal bilgileri seçip bunlara ait detayları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde aracınıza ait bütün bilgileri buradan görebiliyor. Ayrıca varsa borçlarını veya vergilerini ödeyebiliyorsunuz. Güzel bir sistem yapılmış durumda. E, bu yeni, e, sisteme konuldu. Gayet de verimli kullanabileceğiniz bir sistem. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.